Buraya gelirken kimseye haber vermedin değil mi?
Vermedim.
Polise ya da Gönül'e hiçbir şey söylemedin yani.
Buraya gelirken hiç kimseye haber vermedim. Hadi ne söyleyeceksen söyle, bir an önce eve dönmem lazım.
Meltem, bunları kendim için sormuyorum. Senin için, senin ailenin güvenliği için soruyorum. Doğru söylediğinden emin olmam lazım.
Gece ya da Gencer Cengiz, her kimsen. Ben artık çok sıkıldım şu kabustan, uyanmak istiyorum. Ne istediğini söyle, ben de gideyim artık.
Merak etme Meltem. Bu kabustan uyanacaksınız. Tabii eğer dediklerimi yaparsan.
Ne istiyorsun?
Şşş, bağırma. Polisi arayıp şikayetini geri çektin mi?
Evet.
Meltem, bu işin şakası yok. Eğer polisi arayıp şikayetini geri çekmediysen...
Polisi aradım, şikayetimi geri çektim. Buraya gelirken de kimseye haber vermedim. Ne istiyorsan bir an önce söyle de gideyim şuradan.
Vay be. Eskiden ben sabırsızlanırdım seninle konuşmak için. Şimdi sen. Ne oldu Meltem Hanım? Oysa sizi buraya getirmek için zor ikna etmiştik.
Ben gidiyorum.
Beni dinlemeden hiçbir yere gidemezsin Meltem Çetinoğlu.
Konuş o zaman.
Oo, bir saati de geçmiş Meltem Hanım gideli. Ay ne yapsam acaba? Konum atsam mı Haluk Bey?
Çok büyük bir düşmanınız var Meltem.
Kim?
Kim olduğunu bilmiyorum. Ama bunca zamandır karşılaştığım en tehlikeli kişi diyebilirim. Benim büyüklerime ulaşmış.
Senin büyüklerin kim?
Lafımı kesme, dinle.
Orada olduğunuzu biliyorum. Çıkın dışarı.
Yemin ederim kimseye söylemedim burada olduğumu. Kimse bilmiyor benim burada olduğumu.
Biliyorum, onlar geldi.
Ben polisi arıyorum.
Hayır, kimseyi aramıyorsun. Hemen gitmemiz lazım. Burada kalırsak ölürüz.
Ya Meltem Hanım neredesiniz ya? Neredesiniz? Niye açmıyorsunuz telefonu? Of. Ay.
Yalvarıyorum size açın ya. Ay yok. Ay yok delireceğim ben, açmıyor. Ay bir şey oldu, kesin bir şey oldu. Açma, delireceğim ben. Of. Of. Ama niye?
Zeynep'i uyandıracaksın.
Ya Meltem Hanım ne oldu?
Önemli bir şey değil. Haluk gelmedi değil mi?
Ya gelmedi, gelmedi de ya ben size ya bir saat sonra geleceğim dediniz, yok oldunuz, gelmediniz. Aradım aradım açmadınız, merak ettim.
Tamam Emine. Çok önemli bir işim vardı. Onu hallettim geldim. Arada da telefonumu düşürmüşüm. Neyse ki onu da buldum. Şimdi sorun yok. Sen Haluk'a konum göndermedin değil mi? Ne olur göndermedin mi?
Ay yok yok göndermedim valla, böyle içimden bir ses dedi ki ya dur konumu atma. Ah, ne oldu?
Tamam. Bir şey yok. Sakin. Ben şimdi odama gidiyorum. Uyuyacağım. Sen de çıkabilirsin. Sağ ol bu saatlere kadar kaldın.
Ay, ya Meltem Hanım yani bana bir şey, hiçbir şey anlatmayacak mısınız? Yani çok merak ettim şimdi neyiniz ne?
Emine. Emine. Yeterince zor bir gün geçirdim. Bir an önce uyuyup bugünü bitirmek istiyorum. Ne olur. Yani sen de şu kadarcık hatırın varsa bir şey sormayayım. Lütfen.
Bu Meltem Hanım ya.
Emine ne olur. Hadi. Hadi.
Tamam.
Ben yatmaya gidiyorum. Haluk'un haberi yok akşam dışarı çıktığımdan. Lütfen bu durum aramızda kalsın.
Yok merak etmeyin. Ben sadece şey yaptım. Gönül Hanım'a mesaj attım. Belki biliyordur ne zaman döneceğiniz diye ama ağzını aradım, o da bilmiyormuş.
Hah, tamam. İyi geceler.
Hadi iyi geceler. Ay Allah.
Efendim?
Üzülme Meltem.
Sence bu mümkün mü?
Öbür türlü daha çok üzüleceğini düşünürsek evet mümkün.
Bunu söylemek için mi aradın?
Hayır. Haluk'la konuştun mu?
Hayır. Evde yok.
Bir an önce konuşman gerektiğini biliyorsun değil mi? Adamların ne kadar ciddi olduklarını gördün sen de.
Gördüm.
İyi misin bu arada?
Ne kadar olursa.
Boynun çok ağrıyor mu?
Dayanamayacağım kadar değil.
Sen güçlü bir kadınsın Meltem. İyileşeceğine eminim.
İyileşirdim. İyileşmeyecek olan boynumun acısı değil.
Sen bugün bu kararınla daha büyük bir felaketi önledin Meltem.
Tamam yeter, konuşmayalım.
Peki. Haluk'la konuşunca bana haber ver ki ben de onlara haber vereyim.
Tamam.
İyi geceler.
İyi geceler. Gece.
Efendim.
Teşekkür ederim.
Ne için?
Bir kere daha hayatımı kurtardın.
Ben elimden geleni yaptım. Ama sıfır hasarla kurtulmanı başaramadım ne yazık ki.
Önemli değil.
Bu arada bir kez daha derken... Ben daha önce senin hayatını kurtarmadım ki.
Haluk'un hayatını kurtarman, benim hayatımı kurtarman demek. Ben onu çok seviyorum.
Hoşça kal Meltem.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.